Benim ve benim gibi e, ev hanımlarım için çok güzel bir çalışma oldu. Ben çok severek geliyorum. Buranın ortamı çok güzel. Kendimi burada daha rahat hissediyorum. Evin problemlerinden uzaklaşıyorum. Resim yaparken mutlu olduğumu hissettim.
Eksiklerimizi tamamladık. Perspektifi, görüş açısını, renk kaynaştırmayı, bir tuvale nereden başlanacağını çizim yapılırken. Kademe kademe kendimizi geliştiriyoruz. Özgürce çalışıyoruz, eksiklerimizi tamamlıyoruz. Arkadaşlarımızla sosyalleşiyoruz. Belediye başkanımıza, hocamıza ve burayla ilgili herkese teşekkür ediyorum.